Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Kadir Yeşilırmak.
Bitkisel destek ürünlerimizden kullanmışsınız. Ne rahatsızlığınız vardı?
Kullandım. Kilo problemi vardı.
Peki kilo problemine bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu? Neler çektiniz kilodan? Biraz bahseder misiniz?
Ya taralma oluyordu. Yürürken güçlük çekiyordum. O kiloyu vermede bayağı rahatladım.
Peki kilo vermek için buraya gelmeden önce başka ne gibi tedaviler gördünüz?
Hiçbir tedavi de görmedim. Başka tıbbı olarak öyle bir tedavi görmedim.
Anladım. Peki merkezimizi nereden duydunuz?
Televizyondan. Zayıflamak için bitkisel ürün kullandık.
Bitkisel ürünleri kullandıktan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
15 kilo verdim.
Peki ne kadar kullanmıştınız ürünleri?
1,5 ay.